Evet değerli Köy T V izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza Eskişehir'den katılan Mahmudiye Gübre'deyiz ve yanımızda firmanın genel finans müdürü e, Sayın e, Nurcihan Çevirme hanımefendi var. Ondan firması hakkında, ürettiği ürünler hakkında bilgi alacağız. Nurcihan Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz.
Sizleri tanıyalım, sonra firmayı tanıyalım efendim.
Ee, ismim Nurcihan Çevirme, şirketin finans müdürüyüm. Şirketimiz e, yeni bir şirket, yeni bir firmayız. Halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Kendilerine e, daha sağlıklı bir üretim nasıl yapılır onu göstermeye çalışıyoruz. Çünkü insanlarımız kimyasal gübre üreticiyi kullanmaya alışmışlar e, ve toprak ölüyor.
Evet.
Biz e, düşündük, dedik ki daha faydalı nasıl bir şey yapabiliriz? Bizim biyogaz tesisimizden çıkan hayvansal gübrelerimizi e, yeterli e, fermentasyondan geçirdikten sonra zararlı maddelerden arınarak küçük e, belli yirmi beş milim, elli milim, bir litre, daha sonra daha büyüklere isteğe bağlı olarak e, halkımızın kullanımına sunuyoruz. Daha önce bunun denenmesini ve testlerini yaptırdık. Birçok çiftçimiz bunu denedi ve kendileri çok memnun kaldılar. E, Türkiye'de de daha çok e, tarım üreticisine ulaşmak için fuarları dolaşıyoruz. Umarım başarılı olacağız.
İnşallah.
Halkımız sağlıklı bir şekilde üretim yapabilecekler.
Zaten altı aylık bir firmayız değil mi efendim?
Evet, altı aylık bir firmayız. Ee, hem kendimizi tanıtalım, hem e, çiftçilerimize eğitim verelim.
Ürünleri.
Çünkü e, çiftçimiz bilinçsiz bu konudan. Hep alışılagelmiş ürünleri kullanıyorlar ya da ya da satıcı bunu al diyor, alıyorlar.
Atadan, dededen gördüğü e, tarifleri kullanıyor maalesef. Aynen öyle.
Yani bilinçli de var. Ee, onları gördükçe biz çok mutlu oluyoruz. Kendileri bize danışmak için geliyorlar. Ama dediğim gibi bilinçsiz insanlar da var. O yüzden e, yani topluma bir faydamız olsun istiyoruz işin açıkçası.
Çok güzel. Peki Nurcihan Hanım, bakıldığı zaman sadece sıvı mı var, katı da var mı şu anda?
Şu an sıvı gübre üretiyoruz. Ee, tamamen konsantre, sulandırarak kullanılıyor. Ee, çiftçinin ekim alanına göre litresi değişiyor. Ee, bu kadar yani e, çok kolay, tamamen e, ayrıştırılabilir.
Bütün sahada kullanılıyor mu? Tarım
Hiçbir e, tortu kalmıyor içerisinde. Bütün e, tarım ürünlerinde tahıllar, sebzeler, ağaçlar, e, hepsinde kullanabilirsiniz. Biz bunun daha önce hepsi, hepsinde, çünkü içerisinde hiçbir katkı maddesi yok.
bölgemiz narenciye, narenciye de.
Zaten bundan sonraki hedefimiz yurt dışına açılmak. E, yurt dışına uygun bir ürün bizim ürünümüz. Yani içerisinde biliyorsunuz e, yurt dışında bazı e, katkı maddeleri olduğu zaman satışa sunulamıyor. Bunların hiçbirisi bizim şeyimizde yok, gübremizde yok. Biz gübremizin sonuna kadar arkasındayız.
Hatta geri dönüşler için e, kendilerinden rica ediyoruz dönmelerini bize. Numune veriyoruz, kullanmalarını istiyoruz ve dönüşlerini bekliyoruz. Şu ana kadar hiçbir olumsuz dönüş almadık.
Çok güzel. Peki biraz kullanımından bahsedelim.
Hı hı.
Yani ürün bazlıdır gerçi ama yılda kaç kere kullanılması lazım bu ürünün?
Şöyle Şimdi ürünü biz üç kere verilmesini öneriyoruz. on beş gün aralıklarla. İlkini ilk filiz verdiğinde, yaprakları açtığı zaman vermelerini, on beş gün arayla da aynı dozda tekrar etmelerini istiyoruz. Ha bunu kendisi iki de yapabilir. Sulandırma oranını belli bir litremiz var. yüz litrenin altında sulandırmaması gerekiyor. Ee, bunu iki yüz yapar. bir litre bir tona kadar sulandırılabilir. Ama ne kadar çok verirse o kadar çok verim alır.
Şunu da diyebiliriz mi? Yani çünkü çiftçilerimiz bu tarz ürünlere tabii illa kullanmak isterler. Ama en azından e, tarlanızın veya bahçenizin nerede kullanacağı bir bölümünde kullansın, denesin. Burada siz iddialısınız çünkü.
Ha, böyle, böyle öneriyoruz. Çok iddialıyız. Biz em, kendilerine öyle öneriyoruz. on ağacın varsa beşine benim gübremi ver. beşine verme ya da başka bir gübre ver. Aradaki farkı ilk on günde zaten görecekler. Yapraklarının yeşermesinden anlayacaklar, boyunun uzamasından, e, köklerinin güçlenmesinden anlayacaklar. Biz iddialıyız. E, denemek isteyenleri bekleriz. Ank- Evet, tek kalem şu anda organik sıvı gübre üretiyoruz.
Zaten tek kalem ürün var değil mi Nurcan Hanım?
E, bu alanda hayvansal gübre olarak tek lisansı olan firmayız. Şu an Tarım Bakanlığı'ndan hayvansal büyükbaş hayvandan elde edilen başka bir gübre yok.
Bu da çok önemli. Bu yani lisanslı yok değil mi?
Solucan gübresi bulamazsınız. Ya bulabilirsiniz, solucan bulursunuz, yarasa var. Farklı gübre çeşitleri bulunabilir. Ama e, büyükbaş hayvandan yapılan ilk lisanslı firmayız. Yani gübre üreten ilk firmayız. Bu konuda iddialıyız.
Çok güzel. Ee, çok güzel. Peki fuarı değerlendirim, ilgi alaka nasıl size?
Şimdi e, daha bugün gel- geldik.
İlk gün bugün.
E, Mersin Fuarı biraz herhalde bu konuda biraz e, şeyler yavaş halk olarak yavaş yavaş alışıyorlar herhalde. Daha önce de fuarlar gördük. E, şey inanılmaz insanlar e, bilinçlenmiş şey konusunda. Çünkü toprakları ölmüş. Yani bize diyorlar ki bizim toprağımız eskisi gibi verim vermiyor artık. Neden?
Maalesef, maalesef.
Biz bunu nasıl canlandırabiliriz? Ha, biz onun için varız. Bekliyoruz kendilerini.
Peki Nurcan Hanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar inşallah. Sağ, sahada da beraber çalışmalar yaparız inşallah diyelim.
İnşallah, inşallah.
Oldu. Evet değerli Köy T V izleyenleri, e, Mahmudiye Gübre'den Nurcan Şehrim Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten konuda iddialılar e, ve Türkiye'de e, patentli tek ürün.
Teşekkür ederiz.
E, en azından bahçenizin bir tarafında deneyin ve farkı zaten göreceksiniz diyorlar. E, buradan e, çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Aslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Mersin Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.